Evet. Şimdi S yirmi dört Sealine. Güzel bir teknedir. Model eski biraz. iki bin beş model ama buna bir aksik olmazsa refit işlemini yapıp güzel bir çalışma yapıp sulara indireceğiz. İnşallah hayırlısı olur. Bizim için de, kullanan kişiler için de inşallah hayırlısı olur. Güzel bir tekne. Eski kabuk ama sağlam bir teknedir. Bakalım. Elimizden geleni yapacağız inşallah. Şimdi burası teknenin ön boyutu. Görmüş olduğunuz butonlar bayağı bir eski. İlk alından beri hiç değişim yapılmamış. Burada bir ufak bir operasyon yapacağız. Değişiklik yapacağız burada. Güzel bir çalışma yapacağız. Sonlarda daha güzel bir aktif hale getireceğiz. Göstergelerimiz daha farklı olacak burada. Altta da birkaç çalışmalar falan var. Şöyle bakalım. Bunları düzgün bir şekilde toplayacağız. Da bu sistemin görüldüğü gibi enerji biriminin toplandığı bir yer. İç tarafta toplanmış bu. Bunda bir aksik olmasa tamamen toplayacağız. Çünkü yani teyip de olsa, sistem de olsa birbirini tamamlayan bir sistem çünkü. Hatta şu anda bakıyorsunuz eğer, yani sistemde kaçaklar olduğu gibi söyleme var. Bu manuel sistemleri hepsini kaldırıp bunların hepsini dijital sistem haline getireceğiz. Ve bu sistemin en büyük özelliklerinden bir tanesi artık bizim bu taraflarda pek dışarıdan dış beslemeden e, gerek kalmadığı için sistemi komple güneş paneli şeklinde yapacağız. Burası bol şalterin olduğu yer. Ee, görüldüğü gibi bir aksik olmasa buradaki bütün sistemi off edeceğiz. Batarya kısmını. Ee, eski bir sistem olduğu için bunu biraz daha teknolojik hale getireceğiz. Çünkü gereksiz gördüğüm birkaç noktalar var. İnşallah hayırlısıyla bunu bitirmeye çalışacağız. Ve sistemde de e, kaçak olduğunu söylüyorlar ama ona da bakacağız icabında.
Kemal Bey ne yapıyoruz?
Elektronik panellerimizin altyapısını oluşturuyoruz.
Evet, şu anda S yirmi dört için panel çıkartıyoruz C N C makinesinde. Makinemiz başladı. Şimdi sonucu bekliyoruz. Evet. Kendimiz için hazırlamış olduğumuz proje istinaden S yirmi dördün ön pano ve yan pano olarak bir çalışma yaptık. Burada ırgat, kulaklar, korna ve aydınlatma şeklinde güzel bir toparlama yaptık. Korna radarımız burada.